Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dün anlatmış olduğum bir video hakkında bilgi vereceğim. Primebox'ta arkadaşlar, Primebox'ta NFT'nizi ULA NFT yapmanıza gerek yok. Normal NFT'ye çevirin. ULA NFT'si artık Primebox'ta etkisi yok. Etkili olmuyor. Bunu öğrendikten sonra sizlere bilgi aktarma gereği duydum arkadaşlar. Çünkü dün anlatmış olduğum videoda bu avatarınızı ULA NFT avatarı olarak seçin demiştim. ULA NFT'nizi yapın demiştim. Özellikle ULA NFT'si yapan arkadaşlar varsa profil kısmından tekrardan bu kısmı değiştirsinler. Hemen gösteriyorum nasıl değiştirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şuradan menüye gidiyorsunuz. Benim kısmına tıklıyorsunuz. Benim kısmına geldikten sonra avatarınıza, şu avatarınıza ya da şuradaki ok işaretine tıkladıktan sonra açılan sekmeden avatarınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada avatarlarınız var. Hangisini isterseniz onu seçebilirsiniz. Ama özellikle Prime Fest'te kazanmış olduğunuz şu tarz NFT'ler var ya da şu tarz, şu tarz, şunlar değil. ULA NFT'si değil. Zaten ULA NFT'lerini seçmiyoruz artık. Bu tarz avatarlarınızı ayarlayın. Seçin, mesela bir tanesini seçin arkadaşlar, kullanın. Ben şunu kullanıyorum. Evet, bakın avatarınızı seçtikten sonra profiliniz bu şekilde görünüyor. Bu avatarınız sizin. Bu NFT arkadaşlar, bu NFT'yi nereden satacağız, nasıl satacağız diye sormayın. Onunla alakalı ilerleyen zamanlarda video gelir. Şu anda bilgim yok. Şimdi burada da kartları topluyorsunuz. Dediğim gibi mesela diyelim ki birinci yıldızlı kartlarda çok fazla ödül çıkmıyor. Hemen buraya odaklanmayın. 2 ve 3'te muhakkak arkadaşlar deneyin şansınızı. Kartları tamamladığınızda şöyle ikinci yıldızı gösterelim. Galiba burada da bir tane var. Şurada 3 yıldızlı. Şu kartların hepsini tamamladığınızda bakın Vale arkadaşlar her gün 24 saatte bir çıkıyormuş Vale ve 100 kişiye çıkıyor. Çok nadir bir kart, takası yok. Arkadaşından iste diyor ama Huobi şunu söylüyor, takası yok. Ama takas yapanlar var mıymış bilmiyorum. O konuda bilgim yok. Benim bildiğim bu gönderilemiyor. Arkadaşınıza gönderilemiyor ya da arkadaşınızdan alınmıyor. Bunu kendiniz buluyorsunuz. Bu da çok nadir olduğu için zaten bunu bulanlar 340 dolar, minimum 340 dolar, 855 dolar, işte 350 dolar civarında paralar kazanıyor. Bu 3 yıldızı tamamlayanlar, 3. yıldızdaki kartları tamamlayanlar. Bende de bu eksik. Her gün saat 15'te vale çıkma ihtimali yüksekmiş. O yüzden bu saatler aralığında işlem yapın ve kartlarınızı o zaman bulmaya çalışın. Dediğim gibi çok nadir ve 100 kişiye anca çıkıyor. Günde 100 kişiye çıkıyormuş. Burada gerçekten bunu bulmanız ve bunu tamamlayıp da çıkartmanız, bu kartı çıkartmanız arkadaşlar, 3 yıldızı tamamlayıp da ödülü almanız 300, minimum 340 dolar civarında bir ödül alacaksınız. Bilginiz olsun. İkinci kartta genellikle 5 dolar, 10 dolar, işte 60 dolar civarında ödüller çıkıyor değişik miktarlarda. Birinci kartta da genellikle 2 dolarlık bir işte indirim kuponu veriyor. Çok fazla bir şey vermiyor. Bu kartların içerisinde NFT de kazanabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Envanter butonunda yer alıyor.
Bazı arkadaşlar hala şunu anlamamışlar. Envanter butonunda şurada arkadaşlar şöyle çizerek göstereyim. Şuralarda bir yerde size 10 tane çekiliş hakkı veriyor. Bunu sihirli madencilikte kullanmayın. Sihirli madencilikte de kullanabilmeniz için size hani sihirli madenciliği yapabilmeniz için sana diyor ya 500 dolarlık spot işlem hacmi yap. Onu yaptıktan sonra sihirli madenciliği kullanıyorsun, hakkın bitiyor. Bir daha tıkladığında karşına bir 10 tane çekiliş çıkıyor. Onu tekrardan deneyebiliyorsun. Bu şekilde kullanıyorsun. Bazı arkadaşlar anlayamamışlar. Ben de olmadığı için gösteremiyorum arkadaşlar. Ben dün gece kullandım. Unuttum video çekmeyi. O yüzden kullandığım için gösteremiyorum. Sihirli madencilikte değil, çarkta kullanın ve çarkta kullanırken de yine hem vadeli işlem yapmanız gerekiyor hem de spot işlem yapmanız gerekiyor. Bazen vadeli işlem yapmadan da spot işleme verebiliyor. 10 çekiliş hakkınızı gelin şuradan, bakın şu çark dediğim şurası, gelin buradan kullanın. 10 tane hak kazandıysanız, 10 tane çevirme hakkı kazandıysanız arkadaşlar gelin burada kullanın. Mesela bakın bende bir tane çevirme hakkı var ya, ben şimdi bunu çevirdim. 100 Allah belanı vermesin. Anladım diyorsun. Bir kere daha çevirdiğinde senin karşına bir tane şey çıkıyor arkadaşlar. Kart çıkıyor. Ona tıklıyorsun, bir daha çeviriyorsun. Ona tıklıyorsun, bir daha çeviriyorsun. Bakın çeviri yapmanız için en az 500 dolarlık spot işlem yapmanız gerekiyor. Ve bir tane daha görevi vardı. Şu an ben de göstermedi. 5000 dolarlık ya da 1000 dolarlık bir vadeli işlem yapmanız gerekiyor. Spot işlem yapıyorsunuz 500 dolarlık. Vadeli işlem de yaparsanız o çevirme hakkını kazanıyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.